Sizlerle birlikte ne videosu çekelim? Ben şu an tırmanıyorum arkadaşlar, şu yüksekliğe bakın. Çok yüksek değil mi? Hoppa. Ay. Kadırmak ne videosu çekelim? Yüzünü komik yap bakayım. Komik yap yüzünü. Bence bu videoda evcilik videosu çekelim. Olur mu?
Olur.
Hadi tık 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 tık. Bu sefer bir önceki videomuzda evcilik çekmiştik aslında. Ama bu sefer Irmak şey olsun. Irmak elini çek. Bu sefer Irmak bebek olsun. Ben anne olayım, tamam mı? Geç bakayım. Ay ben baba olayım. Erkekler anne olur muymuş? Olurmuş derler. Şaka şaka. Hadi Irmak binsene atına, bebeksin sen. Ben de babayım. Arkadaşlar yere bilerek cetvel attım, onu alayım. Hadi bir Irmak yapabilirsin. Ne istiyorsun Irmak'cığım?
Ben acıktım.
Ben sana
Ben acıktım.
Sana bak, Barbie bebeklerini getirdim şık şık.
Aa, kaydı.
Arkadaşlar benim bir önceki videomdaki rolümü yapıyorum bak.
Oyuncağım kaydı.
Tamam, ben yenisini yaparım. Puf puf. Şöyle düzelteyim. Düzelttim.
Oyuncağımı yıkayacağım.
Hadi dıgıdık yap bakayım. Dıgıdık yap.
Kulağım çıkar.
Hadi bak. Oyuncağın yine mi kırıldı bak. Burada oyuncağın. Oyuncağını da al. Hadi de dıgıdık de. De dıgıdık.
Uykum geldi.
De. De dıgıdık de dıgıdık. De
Uykum geldi. Uykum geldi.
Ha. Ben de yemek getirip geliyorum, bakalım uyanacak mısın?
Yok. Kız anam su yok. Niye? Nerede yapılacak o kadar kalabalık? He, Tuna Uysal dedi burada kalabalığına da olur. Ayça teyze gelin. Deniz Hiç tadını bulamadık, siz gelirseniz. Ayça da heveslendi.
Çektiğimin farkında değil belki. Ama sesimi duymuş olabilir.
Günaydın.
Arkadaşlar böyle bir çocuk olur mu? Günaydın dedi, geri uyudu. Şu totişine böyle vuracaksın. Ne yapıyor?
Günaydın.
Günaydın. Enerji de bakayım. Günlük spor mu yapacaksın? Kalk hadi bakayım. Acıktın mı?
Acıktım.
Sana ben bir şeyler bulayım.
Ben de geleceğim.
Şu tipe bakın. <laughs> Şu tipe bakın, tipe.
He, sahurdan geldim.
Şu tipe bakın arkadaşlar. <laughs>
Bacağım. Bacağım.
İyi misin Irmak'cığım?
Pazar günü gelin diyorum.
İyi.
Şimdi ben onu iyileştiririm.
Bir iki günde burada durun, oradan sonra gidersiniz diyor.
Şöyle.
He. He, yağmur ne de varmış.
Puf.
Ya.
İyileşti mi?
İyileşti. Hadi oyun alanına gidelim. Hadi gidelim.
Oyun alanı dediği yere bakın arkadaşlar.
Hadi kalkacağım.
Parkur mu yapacağız?
Evet, balkon yaptı.
Arkadaşlar bebeğin yaptığı performansa bakın. Bebeğin yaptığı performans. Bebek 800 IQ. Hatta 800'ü bırak 1000 IQ. Hatta 100.000 IQ çocuk. Çocuk 100.000 IQ'yu nasıl yaptı? Daha Putin o kadar şey değil. 100.000 IQ değil. Dermişim. Şu atlayışının tipine bakındır. Atlasın bir. Atlasın bir, atla bir Irmak.
Ay.
Atla bir. Atla bir. <laughs> Tekrar atla bir. <laughs> <laughs> Ne oldu Irmak? Ne oldu?
Kafama vurdum.
Şimdi ben orayı iyileştireceğim bak. Geçti değil mi?
Evet.
Puf, yüzüne bakın şunun. Kafası acımış çocuğun, hala devam ediyor. Şu tipe baksanıza.
Ay
Gel, bence bu kadar oyun yeter.
Evet.
Irmak'ın yüzüne bakın. Ne yapalım şimdi?
Mükemmel.
Şımarma yavrucuğum. Acıkmışsın. Sen acıkmıştın, o ne oldu? Arkadaşlar dur şu manzarayı göstereyim size. Çok güzel manzara değil mi? Arkadaşlar.
Baba, evde bir şey var mı?
Evde bir şey bakalım. Şöyle bakalım. Bir şeyler vardır.
Abi size
Irmak bir yüzünü dönsene. Yüzünü bir dön. <laughs> Tam 8 dakikada bitireceğim Irmak. Tam 8 dakika. Videoyu bitireceğim.
olacağım.
Anneciğim video bitmeye başlıyor. 20 saniye kaldı tam 8 dakika olması için. Ne düşünüyorsun? Irmak bitiriyorum.
Bitir.
Bay bay de.
Bay bay.
Bay bay de tekrar. Bay bay.